Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha beş bin beş yüz altmış altı. Bugün sizlerle birlikte ilk hesap çekilişi videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bu zaten bu Clash Royale çekilişini önceden de verecektim. İsterseniz hemen başlayalım. Ee, şimdi bir sürü isim yazdım arkadaşlar. M T F, Uğur Yasin, P U B G Yasin, Yiğit Emin Eren, Mehmet Ata, Prof Metal, Yiğit kırk iki kırk iki, Dinimi Öğreniyorum, Dream League Score, Metan Efe, Hesap üç ve Kupa Yolu ödülü arkadaşlar. Bu, e, bu on iki kişiden bir sadece bir kişi bu hesap bu hesabı sahip olacak. İsterseniz hemen e, çekilişi başlatıyoruz. Hadi bismillah. Bakalım kim gelecek. Evet, bekliyoruz. Ve arkadaşlar P U B G Yasin e, bu Clash Royale hesap çekilişini e, kazanan arkadaşımız. O bana Instagram üzerinden yazsın. Onunla görüntülü konuşup e, onunla, onunla bir konuşma yapacağız ve onunla birlikte o hesabı ona vereceğiz arkadaşlar. Diğer arkadaşlar için üzülmeyin. Çünkü sürpriz bir Brawl Stars çekilişi de yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.